Herkese merhaba. Yakın zamanda, aslında neredeyse bir ay geçti bile üstünden, Life in the UK sınavına girdik. Bu İngiltere'de kalıcı oturum almak için girmeniz gereken bir sınav. Girmeyecek olanları sıkmamak için çok detaya girmeyeceğiz ama çok kısaca nasıl bir sınav olduğundan ve bu sınava çalışırken <laughs> öğrendiğimiz, bize ilginç gelen bazı noktalardan bahsedeceğiz. Şimdi sınavı herhangi bir zaman alabiliyorsunuz aslında. Bir geçerlilik tarihi yok. Yani IELTS gibi mesela 2 sene sonra geçerliliği sona ermiyor. O yüzden kalıcı oturuma ben mesela 10 ay sonra başvuracağım halde hazır Ahmet giriyorken girdim. Çünkü aynı anda çalışmış olacaktık. Hem de aradan çıkarmış olacaktım bunu. Sınav ücreti 50 pound ve istediğiniz kadar girebiliyorsunuz. Bir kere geçemeyince en erken 3 gün sonra olmak üzere aslında defalarca bu sınavı alabilirsiniz. Acaba?
Hatta geçen bir şey vardı.
Evet, aklıma o geldi. O ehliyet sınavı içindi ama.
Hadi be. Neyse onu da söyleyelim.
Ehliyet sınavına 60. girişinde geçen birisi olmuş da. <laughs>
E tabi o daha mantıklı yani. Bütün İngilizler giriyor, bunun İngilizler girmiyor. <laughs>
Sınav için yapılmış yine Play Store'da, App Store'da bulabileceğiniz soru bankası uygulamaları var. Başta hiç kitap almadan, ders çalışmadan bu uygulamaları kurup bir şansımızı deneyelim dedik. <laughs> Ve yani yorumlamayla ve genel kültürle ancak 40-50 seviyelerine çıkabildik.
Sonuçlar rezalet. Evet.
Geçme notu 75 bu arada. Ondan sonra dedik böyle olmayacak. Konulara bakmamız lazım çünkü sorular da anlamsız geliyor. Çok detay sorular geliyor bazen.
Çok da aynen.
Ondan sonra kitap aldık. Kitapları da tabii ki daha çok satabilmek için her sene yeniliyorlar işte 2023 versiyonu, 2024 versiyonu falan diye. Biz hani her sene o kadar değişiklik olmayacağı için gayet 2019 ve 2020 versiyonlarını aldık ikinci el şekilde.
Peki hala oluyor.
Aa tabii büyük bir değişiklik oldu son senede ama bu değişikliği de biliyoruz yani. <laughs>
Brexit mi olmadı? <laughs> Avrupa Birliği'nden mi çıkmadı İngiltere?
Evet.
Şey mi değişmedi? Monark mı değişmedi? Yani kraliçeden krala geçti.
Evet.
Elizabeth'ten Charles'a mı geçmedi? Bir sürü şey oldu. Nasıl olmuyor ya?
İşte onları biliyoruz ama. <laughs>
Şansımıza çok fazla değişikliğin olduğu bir son birkaç yıla denk geldik değil mi?
Hı hı. İkimize de birer kitap almıştım. O ara bir de seyahatlerimiz olacaktı ayrı ayrı çalışabilmek adına. Birimize, yani Ahmet'inkine orijinal versiyonunu aldık. Yani hükümetin yayınladığı versiyon.
Hı hı.
Benimki de normal başka bir versiyondu ama benim versiyonum daha güzel çıktı. Buradan sınava girecekleri onu tavsiye ederim.
Evet.
Çünkü orijinal versiyonu yorumlamışlar. Üstüne ek notlar eklemişler ve en sonunda da zaman grafiği çıkarmışlar. O yüzden orijinal olmayan versiyon daha güzel çalışmak için. Tamam, şimdi çalışma sürecinde önce kitabı okuduk. Ondan sonra bu soru bankasını çözmeye devam ettik.
Bu sırada ben kesinlikle kitabın okumasından yanayım. Neden? Yani normalde ehliyet sınavında da sadece sorulara çalışarak geçebiliyorsun. Buna da sorulara çalışıp geçenleri duyduk.
Hı hı.
Fakat ben normalde tarihi hiç sevmem.
Hı hı.
Yani tarih sözel Yeteneğim yok, tarihle hiç ilgim yok. Fakat bu benim çok ilgimi çekti ya. Çok hoşuma gitti yani. Hikaye gibi o gitti. Kendi kendini aslında sürükleyici bir şeydi.
Aha.
Yani kitapta.
Yani sadece tarih değil bu arada. Tarih kısmı var. Buradaki yaşam, kültür, kutlanan bayramlar, seçimler nasıl olur, önemli şahsiyetler, yazarları, müzisyenleri, sporcuları.
Siyasi, spor, müzik, evet kültür hepsi. Evet.
Ondan sonra hukuk sistemi ve iyi bir vatandaş olmak için neler yapmalıyız.
Aha.
Böyle farklı, herhalde 5 tane falan chapter vardı.
Evet.
Hepsinde güzel konular vardı. Peki bu kitapta, bütün chapter'larda, bütün anlatılan hikayelerde en çok aklında kalan kelime ya da şey ne?
Tabii ki de Henry the Eighth.
<laughs> Benim de öyle çok saçma bir şekilde aklımızda <laughs> en çok kalan şahsiyet ya da olay 8. Henry oldu.
Aslında biz Portsmouth'ta vakit geçirirken çok fazla bu adamın geçmişiyle ilgili oradaki müzelerde parça parça bilgi edinmiştik de ben bu kadar önemli birisi olduğunu bilmiyordum yani. Bu kitabı okuyunca biraz idrak ettim.
Şimdi 8. Henry'nin çok kısa birkaç şeyinden bahsedeceğim. Bir tanesi, evet dedim ya, benim de en çok aklımda kalan şey 8.
Senin de mi? Senin için de mi öyle? Tamam.
Henry oldu. 8. Henry zamanında 1500'ler oluyor. Avrupa'nın geri kalanında bir dinde reform hareketi başlamış. İngiltere o zamanlar Katolik. Başta 8. Henry de bu Katolizmi koruyor. Ta ki o zaman evli olduğu eşi ona bir erkek çocuk veremediği için başka bir kadınla, Anne Boleyn'le evlenmek istiyor. Ve Papa buna izin vermiyor, boşanıp yeniden evlenemezsin diye. Ve adam da Church of England'ı kurup İngiltere'deki kilisenin başının artık kendisi olduğunu söylüyor ve İngiltere'ye Protestanlığı getiriyor. Sonra da eşinden ayrılıyor, öbürüyle evleniyor, ondan ayrılıyor. Yani defalarca evleniyor sonuç olarak. 6 kere evleniyor. Bir kere zaten ülkenin kilisesini değiştirmesi büyük bir olay. Tabii bunun dışında yaptığı başka şeyler de var ama bu değişiklik olduğu zaman mesela öncesinde kiliselerde kullanılan dil Latinceyken İngilizceye dönüyor. Ondan sonra daha modernize oluyor aslında.
Daha modernize ediyor. Evet. Ama bence yaptığı şey çok dramatik bir değişiklik değil mi? O zaman dinin ülkeler için ne kadar önemli olduğunu düşünürsek.
Hı hı. Ve hem ülkenin içinde çatışmalar oluyor. Çünkü ülkede diyorsun ki bundan sonra Protestanız, bir kısım Katolik olmak istiyor. Mesela İrlanda hala Katolik.
Hı.
Ondan sonra bir yandan Avrupa tehdit olarak görüyor. İspanya armada gönderiyor. İngiltere tekrar Katolik olsun diyen.
Hiç yoktan din mezhep savaşı çıkıyor.
Evet. <laughs> Onun dışında şaşırdığım benim diğer noktalardan bir tanesi şu oldu. Şimdi bizim kendi tarih kitaplarında gördüğümüz, Türkiye demeyeceğim, Osmanlı tarihinde gördüğümüz padişahların birçok çocuğu olur ve hatta o kadar çok çocuk oluyor ki işte başa kim gelecek diye kardeş katli oluyor değil mi?
Katliamları.
Burada ise anladığımız kadarıyla evlilik dışı çocuklar yasal çocuk sayılmıyor. O yüzden kralın ya da kraliçenin çocuğunun, yani varis olabilecek olan kişinin yasal bir evlilik içinde olması lazım. Ve sen kralsın ya da kraliçesin. Kaç tane kral kraliçe yasal varis yapmadan ölmüş? Ve ondan sonra taht Kuzene filan kalmış.
Hı. Evet.
Bir tanesinde mesela 1700'lerde en yakın akraba Almanya'daki bir prensmiş. Tutup işte kral olsun diye George the First Almanya'dan getiriyor. Adam İngilizce bile bilmiyor o zaman ilk geldiğinde. Oradan devam ediyor falan soy. Defalarca bir kere Hollanda'dan William the Orange diye bir adam geliyor.
Hmm.
Buradaki kraliçeyle evleniyor.
Elizabeth Mary'le.
O ilginç geldi. Yani kuzenlere, en yakın akrabalara falan geçip geçip duruyor taht.
İki tane şey benim çok ilgimi çekti ve çok hoşuma gitti. Birincisi hukuk. Yani demokrasi.
Hı hı.
Demokrasi çok eskiye dayanıyor İngiltere'de. Yani neredeyse 1000 yıllık demokrasi var burada, değil mi?
Hı hı.
900-800 yıllık.
Evet, benim de değinmek istediğim konulardan bir tanesi de buydu. Bildiğimiz anlamda bir demokrasi olmasa bile yani.
Demokrasinin primitif versiyonu aslında.
Evet, çünkü seçilebilen insan sayısı az, bunları seçebilen insan sayısı az. Sadece belli bir miktarda toprağınız varsa seçilebiliyorsunuz veya seçebiliyorsunuz. Ama yine de bir çeşit kontrol mekanizması var.
Hı.
Bundan ta 1000 sene önce bile.
Evet, 1200'lerde yıllarda galiba. Hatta kralı işte Magna Carta imzalatıyorlar.
Evet, 1200'de Magna Carta imzalandığında 1200'lerde kralın yetkileri daha da kısıtlanıyor.
Evet.
Kral vergi arttırmak için, savaşa girmek için bu şu anki isimleri Lordlar Kamarası ve Avam Kamarası olan House of Lords ve House of Commons'dan görüş alıyor, onay alıyor.
Hı hı. Hı hı. Bu çok etkileyici bir şey. İkincisi kadınların monarşide yerinin olması. Yani Osmanlı'da padişah vardır.
Hı hı.
Aslında erkektir.
Ve şehzadeler erkektir. Birleşik Krallık'ta.
Birleşik Krallığın geçmişine baktığın zaman kadınlar var, kraliçeler var. Kralla tamamen aynı şeylere, haklara sahip olan.
Hı hı.
Bence bu çok çok farklı. Benim çok hoşuma gitmişti.
Evet.
Ya şöyle bir şey var gerçi. Her ne kadar biz burada kraliyet ailesinde kadının erkek kadar önemli olduğunu söylesek de belki toplumda bu tam olarak böyle değil. Olmayabilir.
Evet. Evet, evet.
Onu da söylemek lazım.
Evet, miras hukukunda da öyleymiş ya.
Evet.
Kadına tabii ki miras kalıyor burada. Eskiden bahsediyorum. Eskiden de kalıyor. Ama evlendiği zaman kadının mal varlığı eşine geçiyormuş. Bu da yine daha yakın bir geçmişte değiştirilen ve kadının kendi mal varlığını koruyabilmesi şeklinde devam eden bir şey olmuş.
Evet. Hı hı.
Bir diğer çok şaşırdığım nokta burada bir ara 1640'larda Cumhuriyet olmuş. <laughs>
Çok komik ya.
Ya bunu hiç duymamıştım bile. Belki hani tarihe ilgili olanlar biliyordur muhakkak da. Ya ben kitapta o sayfaya gelince şok oldum yani. Şöyle bir şey oluyor. İç savaş çıkıyor. O zamanki askerlerin başında herhalde Oliver Cromwell diye bir adam var.
Cromwell. Evet.
Ondan sonra bu Royalistlere karşı, kraliyetçilere karşı savaşı kazanıyor.
Ama işte o da şeyden çıkıyor. Yani kralın çok eksesif bir şekilde gücü kendi üzerine almaya çalışmasından çıkıyor. İşte demokrasi çakışıyor şeyle.
Hı hı.
Yani yönetimde.
Ondan sonra ele geçiriyorlar yönetimi. Kral öldürülüyor ve İngiltere bu adamın yönetiminde 11 sene cumhuriyetle yönetiliyor.
Evet. Her ne kadar nasıl yöneteceklerini tam olarak bilemeseler de Magna Carta imzalanmış olsa bile, yani bir çeşit demokratik bir yapı olmuş olsa bile 1200 yıllardan beri full demokrasi yok.
Sonra ne oluyor?
Yani kralın olmadığı bir versiyon yok.
Hı hı.
İlk kez Cromwell'le birlikte kralın olmadığı versiyon geliyor ve bunda da bilemiyorlar yani hala nasıl şey yapacaklarını.
Hadi adam varken yine bir şekilde yönetiyor ama adam öldükten sonra asıl ne yapacaklarını bilemiyorlar. Çünkü alışmışlar ya ölünce varise geçmesine. Ne oluyor Cumhuriyetse eğer seçimle birini getirmen lazım. Adam ölüyor. Bir sonraki şeyi işte yöneticiyi adamın oğlu yapıyorlar. Adamın oğlu da o kadar yönetim kabiliyeti yokmuş. Baktılar olmuyor. Ne yapıyorlar?
Ha, içeride de şeyler çıkıyor zaten.
Öldürdükleri kralın varisini getiriyorlar.
Getiriyorlar geri.
Geri gel İngiltere'de bizim kralımız ol diye. <laughs> Bu çok ilginç bir hikayeydi.
<laughs> Çok komikti ya. Evet, neyse, bunlar gerçekten enteresandı. O yüzden çok aslında sürükleyiciydi bence.
<laughs>
Hep böyle olayları okuyorsun. Ondan sonra şey de bana enteresan geldi. Amerika'ya gidenlerin bu protestanlığı aslında çok da benimsemeyip giden insanlar olduğunu öğrenmek bana enteresan geldi.
Hmm, evet. Dinlerini daha özgür yaşayabilmek için İngiltere'den göçen insanlar bu state'leri oluşturuyor.
Evet, state'leri kuruyorlar.
Sonra da İngiltere'ye karşı ayaklanıyorlar vergi vermeyeceğiz diye.
Hı hı. Çok yakın bir tarihte ayrılıyorlar yani. Çok, çok o da enteresan. Amerika'nın bu kadar hızlı bir şekilde dünyanın en güçlü ülkesi olmasını birkaç yüzyılda <laughs> adamlar dünyanın en güçlü ülkesi olmuşlar.
Evet.
Peki başka ne var?
Günümüze gelirsek, ya bu aslında haberlerde falan hep duyduğumuz bir şeydi de ben anlamını hiç sorgulamamıştım. Şimdi diyelim ki bir değişiklik oluyor atıyorum eğitim konusunda. Şu anki işte partinin mesela eğitim bakanı çıkıp konuşuyor. Sonra başka biri konuşuyor. Altında shadow minister yazıyor, tamam mı? Ben bunu o kişinin yardımcısı falan zannediyordum haberlerde. Meğer alakası yokmuş. Shadow minister'lar yani gölge bakanlar muhalefetteki partinin çalışanları ve normal iktidardaki partinin işte eğitim, İçişleri, Dışişleri bakanları varsa muhalefet partinin de bunlara denk eğitim, İçişleri, Dışişleri bakanları var.
Shadow Minister'ları var.
Evet. Yani bir sonraki seçimde muhalefet geldiği zaman kabine hazır gibi ya da
Aynı zamanda da yani hükümetin kendi hükümet sürecince yapmış olduğu değişikliklerle ilgili ya da bu Shadow Cabinet'in aslında bu şeyi regüle etme şeyi var.
evet. Mesela dediğin gibi o eğitimle ilgili değişiklik olduğu zaman Shadow Eğitim Bakanı çıkıp işte şey diyebiliyor.
Kendi yorumlarıyla.
Hani biz olsak böyle yapmazdık veya biz gelince böyle yapacağız.
Hı hı.
Yani herhangi birisi konuşmuyor partiden. Gerçekten eğitimle ilgili bir ilgisi olan ve o alanda bakanlık yapabilecek potansiyeli olan bir kişi çıkıp eleştiriyor veya yorumluyor.
Hı hı.
Bu da ilginç geldi.
House of Lords da ilginç. Yani hiç yoktan başka bir kabine. Ve hala aslında şey var. Gücü yok. Ama check etme şey var galiba, değil mi?
House of Lords'ta hala daha soylu ailelerin, toprak sahiplerinin, işte önemli din adamlarının, önemli insanların, gerçi aday da bir alanda çok uzman insanları aday da gösterip adaylığı kraliçe tarafından, kral tarafından şu anda onaylanması şeklinde House of Lords'a girebiliyorlar şu anda.
Süreci var. Hı. Şey kalıyordu ya.
Eskiden miras kalıyor.
Var, miras kalıyordu.
Onu kaldırıyorlar.
99 yılında mı kaldı?
Çok yakın zamanda kalıyor yani.
Evet. 2000 99 mu?
<laughs> House of Lords'luğunuzu da <laughs> miras bırakabiliyorsunuz.
Evet.
O kalkıyor. Şu anda işte Lord olmadan da oraya girebiliyorsun bir alanında uzmansan.
Evet.
Ve bunlar da House of Commons artık komple seçimle gelen insanlar. Yani bizim meclis dediğimiz kısım. Onların yaptığı değişiklikleri yine yorumluyorlar, değerlendiriyorlar veya önerilerde bulunabiliyorlar.
Değerlendiriyorlar. Evet. Evet.
İki meclis olması da yine ilginç konulardan bir tanesi.
Evet. Enteresan. Aynı zamanda yazılı kuralları da yok. Bunu zaten biliyorduk. Ama bunun aslında işlevselliğinin bunca yıldan beri, yani yüzyıllardan beri gelen bir hukuki refleksin günümüz şartlarında değerlendirilerek karara varılması aslında çok dinamizm katan bir durum. Öyle değil mi? Yani mevcut verilen kararların güncel şekilde sonuçlanmasını sağlıyormuş. Aslında bence mantıklı da. Yani yazılı bir kanunumuz olsaydı bu kadar güncelliğini koruyamazdı diyorlar.
Bence şey ya, bunların bir kısmını insanlar biliyordur, bizim bilgisizliğimizdir. Yani kitabı okuyunca öğrendiğimiz şeylerdir.
Evet.
Ama yine de bahsetmek istedik. Ve tabii sınavı geçtik. O yüzden zamanla çoğunu da unutacağız. <laughs> Şimdi bir test yapmak istiyoruz.
Evet.
<laughs> Ekran kaydı alsana.
Tamam.
Bence B.
Evet. Doğru. Evet, Scottish Parliament.
A.
Evet, Holyrood. Şeyde
D.
Evet. Hmm. Ya bu galiba bu ya. B diyorum ama
Bence mi emin değilim. Daha eminsen işaretle.
C'ymiş. Head of.
True, Henry the Eighth'ten beri.
Evet. Bu sırada neyse.
Everyone has right to religious freedom.
Evet. The ever.
Bronze Age. Iron Age'di. A mı C mi? Galiba A'dır.
Advanced Weapon yapmazlar ya. A'dır metal var.
Evet.
Aa, kaçtı bu? 73 müydü?
73.
2010'daki politik partiler. Püf. Ben sana şöyle söyleyeyim. B ve D diyesim var.
Liberal. Ha. Labour yok muydu? Ben de B ve C mi diyecektim. Tam B ve D olsun. Az önce ben yanlış yaptım. Sen yaptın. Olsun. Railway ve shipbuilding.
A ve B.
Of course.
Ya yıl ne ya?
Bu çok zor.
Dur, 1500'lerde başta olduğuna göre 9 mu 59 mu?
1500 9 olmalı.
9 diyeceğim ya.
Bence de 9 çünkü 59 60'larda şey geliyordu.
Evet. Aha.
Evet. What is the United Kingdom currency pound? National United Kingdom. Daily mi?
Daily değil ya.
Daily değil. Haftalık ya da aylık olması lazım.
Evet. It is no.
Bu yes.
It's
Yes. Accepted.
acceptable. Niye yanlış işaretledin? A dedim, B işaretledin.
Aa, yo ben ha, evet tamam.
Yanlış bastın ama.
Şey Wales.
Wales'ınki yok. Evet, A.
David. Evet.
Roundheads.
Aa,
B.
ha, false galiba.
Neden? Speaker şeyler adına konuşuyordu ya.
Ha yes true.
True.
Tamam.
Bazen komik cevaplar oluyor. <laughs>
Leave country.
A. <laughs> Ülkeden çık. True. Niye yanlış basıyorsun ya?
Yanlış ya bilmiyorum tatlım yanlış bastım.
Kalacağız sınavdan. Haggis. Kanada. Aa, Türkiye çıktı bak şıklarda. <laughs> William of Normandy. Bu William'dan farklı farklı bahsediyorlar.
Evet.
William the Conqueror falan da diyorlar.
False King mi?
Hı.
Tudor. True. King.
Yedinci.
Yedinci bence de. Ben iki tanesi yanlış bastım. Bir tane yapalım mı?
Evet, yine de geçtik. Yok ya, yeter. Fikir vermiştir. Hani ama şey çıkmadı bak. Onları hiç yapamıyoruz. Hadi yazarlar bir yere kadar ama sporcular, mesela kriket sporcusu ya da olimpik buz patencisi. Ya bunların isimleri nasıl ve neden kalsın aklımda? Öyle isimli bir şey çıkınca hep sallıyorum yani.
Evet.
Tutabilecek bir şey değil aklımda.
Yönetmenlerin şeyleri var. Soruları var.
Evet. Şu filmi kim yönetmiştir?
Sporcuların var.
Ona yine ilgisi olan bilir de.
Müzisyenlerin var.
Spor çok zor ya.
Oyuncuların var. Bu sırada kopya çekmeye kalkarsan ya da yani kalkar ve yakalanırsan bir daha ayarları yani bu Life in the UK sınavına giremiyorsun. Bu ne demek oluyor? Kalıcı oturum izni alamazsın demek oluyor.
Mantıklı bir şey aslında gittiğin ülkenin özet bir şekilde olsa da tarihini, nasıl işlediğini, kültürünü bilmeye zorlamak.
Hı hı.
Bana mantıklı geldi.
Yani o ülkede yaşıyorsan o ülkenin kültürünü, geçmişini, hakkında fikrin olmak zorunda sanki.
Peki mesela şimdi Türkiye'de böyle bir sınav yok ya.
Vardır belki.
Var mıdır ya? Aslında belki de vardır, evet.
Mülakat vardır belki.
Hı?
Mülakat falan vardır belki.
Sözlü müdür? O daha gergin. Amerika'da da sözlü galiba, değil mi?
Sınav yok galiba, mülakat var sanırım ya Türkiye'de.
Türkiye'de diyelim böyle bir yazılı sınav var. Neler sorarlardı?
Şu an bence çok ciddi Osmanlı tarihi çıkardı.
<laughs>
Bence Cumhuriyet tarihini biraz şey yaparlardı.
Çıkmazdı değil mi?
Çıkmazdı çünkü çok aşikar sebepleri.
Kesin din bilgisi soruları çıkardı.
Din bilgisi soruları çıkardı.
Burada da var ama burada şu anlamda var. Nüfusumuzun yüzde kaçı Hindu, işte Diwali bayramını kim kutluyor falan. Her dinle ilgili soru var.
Yani İslam'la ilgili de var. İşte yani Yahudilerle ilgili var, Hindularla ilgili var. Bir sürü.
Hı.
Budizm'de şey var ya burada.
Hı. Ama muhtemelen Türkiye'de İslam'la ilgili soru olurdu.
Hı hı. Belki güncel hükümetle ilgili sorular sorabilirlerdi.
Ya yanlış olabilir mesela şey. Atıyorum Adnan Menderes Havalimanı kim inşa etmiştir? Recep Tayyip Erdoğan doğru cevap. <laughs> Ne diyorlar ya.
Ya bilmiyorum. Bence bu tarz bir uygulama şart yani. Avrupa ülkelerinde oluyor. Dil sınavına giriyorsun ya. Burada da öyle.
Dili bir de ayrıca giriyorsun. Hı.
Dil sınavına giriyorsun yani. Belli bir seviyeyi göstermen lazım. Kanıtlaman lazım.
Şey de ilginç. İngilizce bilmeden bu sınavı geçemezsin zaten ama bu sınavı geçmen yeterli değil. Ayrıca bir de dil sınavı da istiyorlar.
Hı hı.
O zaman sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
İyi mi?
Güzel. Bayağı güzel yani. İkimizin de kafasının köşesinde tablo var.
Ne yapalım?
Tabloları mı alalım, kafalarımızı mı alalım? İstersen böyle oturalım.
Ben şöyle yan otursam şöyle.
Köy kahvesindeki gibi otursun.